Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Craftrise videosu çekiyoruz. Konumuz olan Aslan Genç. Merhaba de. Selam ver.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şimdi arkadaşlar bugün gene Craftrise atacağız ama bugün iki kişilik olacak. Hemen başlatayım. Dün bildiğiniz gibi attım video ama orada bir kişilikti, tek oynadım. Bugün iki kişi, konuğumuz Aslan Genç.
Bir takım.
Aynı takımda mıyız? Evet, aynı takımdayız. Bak sen şey biliyor musun? Bu şeylerin iki katını almaya.
Hangi şeylerin?
Bak bu altın falan çıkıyor ya demir. Bak git altına bak.
Biliyorum biliyorum. Elmas.
Bak. Bak git. Bak hem sana da geliyor bana da. Bak 16 sene yap daha yetiyor. Daha da yapma. Full hiç base'den çıkma. Tamam. Bekle ben bir yatağı hızlıca kaplayayım. Etki bedwarsçılar.
Diğer şey geliyor.
Sen bir yol çek.
Turkuaz mı geliyor?
Turkuaz gelecek gibi. Sen boş.
Ha, yeşillerin bedi kapanmamış. Yeşil tek, yeşil tek.
Tamam da ben yatağı yapıyorum. Backup backup backup. Turkuaz geldi, backup. Backup.
Geldim geldim.
Taş kılıç yaptım ben. Dur dur, koru koru bir şey yap yatağa. Adam tepeden bomba atacak TNT. Bomba ne lan? <laughs>
Oğlum oğlum oğlum.
Aa, TNT atacak. Ben biliyorum bu akili.
Abi TNT koruması atalım o zaman.
Öyle bir koruma var mı? Aynen kanka, TNT koruması. TNT koruması. Mantar ağacı diktin oğlum. Bu ne? Aa bak TNT attı. Birisini hak. Geldim geldim, backup geldim, tamam. Birisini nakladım ben.
En üste çıkar. Çıkabilir misin? Üste çıkar. Gel.
Dur. Bekle bekle, fulleniyorum fulleniyorum. Zırh çektim. Demir kılıç çektim. Al sen taş. Ben demir aldım. Yürü setimi çektim. Bekle bekle bir şey alacağım. TNT tamam. Ya. Yeni base'imiz burası çocuk adam. Aa geldi.
Aslanım benim be. Aslan genç tabi. Şu yeşilleri ben direkt patlatmaya gidiyorum.
Bakarız.
Yeşilin yatağı var. At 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 at. Nice. Nice oğlum. Lootla lootla lootla. Al al al, her şeyi al, her şeyi al. Al. Nice'ın be oğlum. Ateş topu almam lazım benim. Ateş topu. Tamam aldım ben. Nice, çık çık çık.
Ben bir tane aldım.
Sarıya bas, sarıya bas. Burası turuncu tabi.
Golden apple aldım. Golden apple aldım.
Sabahtan beri gök gürülüyor.
Ne var mı?
Kırılmış bunlar iki zaten. Ben bir demir set çekiyorum. Demir set çektim ben bir. Birisi full bomba atıyor bir yere. Ateşliyor burada.
Elmas gerek mi ortaya?
Bilmiyorum, gidek mi? Gidek. Ben şey yapayım. Sen yolunu çek, ben de geldim. Kanka bu yol ne?
Oğlum.
<laughs> Bu yol ne?
<laughs> Eskiler bilir.
Eskiler bilir bu atlayışı da. Hoppala, elmas lazım mı bize? Elmas, 8 tane elmas, tamam. Dur.
Ne
Dur oğlum, set çekeceğiz.
Yok kalmamış ki.
Bak bak.
Aa doğdu doğdu. Oğlum doğdu doğdu. Ben yaparım hepsini. Buldun mu? Neyse senmişim. Korktum oğlum.
Kaç tane zümrütüm var şu an, set çekebiliyoruz. Gel.
8 8 8 tane.
Tam benim de 8 tane. Bir tane base'e gidelim, set çekelim.
Evet.
Çok iyiyiz lan.
Baba pro.
Korkuyorum. Korkuyorum, geldi.
Geldi oğlum.
Ananı. Tövbe. Az, az kalsın düştüm. Düştüydüm. Ben kendime keskinlik aldım. Sen de geldi değil mi?
Geldi.
Elmaslarını atsana bana.
Elmaslarıma. Zümrütleri de atayım kalmadı.
Zümrüt. Elmas bu kadar mı kaldı? Aa bak.
Altın kazma yaptım bu arada.
Koruma iki şeye bastım ben. Kazma falan al oğlum. Doğru dedim. 20 tane demir yok. Ananı.
Makas da aldım.
Ben de alayım. Bekle, ben bir set çekeceğim. 6 zümrüt bunu al. 4 zümrüt.
Ha, üstte adam var, ben mi yanlış görüyorum?
Onu da patlatmaya gideriz, rahat ol.
Hı. O kim oğlum? Üstte gene birisi var. Rengarenk parlıyor.
Oğlum bizim şey almamı, ben Ender incisi aldım.
Adam geldi. Adam varmış, adam varmış.
Nerede?
Adam var, üstte adam var. Üstte.
Bu sen misin o?
Üstte, üstte. Kim patlatıyor lan?
Helal helal helal.
Üstte saklanıyormuş.
Ananı şeyimi attım, tövbe.
Vay vay.
Arkadaşlar küfür duymadınız.
Bir dakika.
Sansür. Bip. Tamam, orayı keseriz. Şimdi morlara gidelim ya da grilere.
Ha, 3 tane tek top aldım.
Gel grilere gideceğiz. Gri. Griler nerede?
Ne yapıyorum ya?
Oradan neye gidiyorsun? Neyse ben de geleyim.
Elmaslar birikti.
Elmas alak dur. Elmas alak elmasları al.
Elmaslar aldım, elmaslar.
Zümrütleri de al oğlum. Ender'in sonra yaparsın da griler ileride.
Oğlum ne oluyor lan?
Kanka acil bir tane base'e gidelim, gel gel. Şu modlar dolu. Hayır hayır, boş ver boş ver boş ver.
Adamlar 4 kişi mi ben? Şuna bak.
Çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
Topuk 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 ateş topu var. Patlatıyor manyak.
Ben de o deliyse ben de deliyim lan. <laughs> Nereye git?
Zümrüt aldın mı?
Gel ama.
11 tane zümrütüm var benim şu an. Gel buradan.
4 tane zümrüt lazım bana. Adam oha niye hepsini atıyorsun? Dur sen de Ender incisi yapacağım.
Sende elmas var mı? Var değil mi?
Var oğlum, dur keskin şey koruma alacağım.
Ver bak.
Koruma alayım mı? Aldım, seviye 3 koruma aldım.
Tamam tamam.
Şimdi sana ne yapayım? Ender incisi. Tüm parayı Ender incisi yaptım, al.
Kanka bir yere hızlıca Ender incisiyle Ender atmak lazım. Bir hareket.
İki tane zümrütün var mı? İki tane zümrütün. İki tane.
Var.
Versene.
Ne aldın? <laughs> Aa, görünmezlik değil mi? Dur ben de bir zümrüt alacağım.
Köprü aldım oğlum, köprü köprü.
O ne? Yap bakayım.
Yapayım mı?
Yap bakayım. Eyvallah.
Ama arada boşlukta var.
Gel. Ananı. Geldim. Ben Ender incisini kullandım. Ananı. Ben düştüm.
Sen kimin arkadaşını kestin lan?
Ben kendim düştüm. Makro vardır.
Ama üstümüz meşgale falan full galiba.
Bizde de full. <laughs> Selamünaleyküm.
Yapamıyorum.
Bizim ilk başta demirci maden almamız lazım. O ne biliyor musun?
Daha mı hızlı geliyor? Ne? Daha mı şey geliyor?
Kapatayım mı? Bir elden batak.
Bilmiyorum. Birine vardı. Sen.
Arkadaşlar görüşürüz.